Hepinize tekrardan bir videoda. Hepinize tekrardan bir videoya daha merhaba. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Teyze. Ben de artık korkuyorum.
size YouTuber'ların isimlerini göstereceğim.
Bundan sonrasında herhangi bir nefes almak
Bir kere daha video çekmiştim ama çok kişi izlememiş. Birincisinin ismi At Kafası YT.
Tamam teyze, ben neyse. Şu an yapmayayım. Yarın zaten erken vakitte gelirim.
Aa, bu yok da abi. Neyse. Burada at kafası bence öldü abim.
Bir dakika gelebilir misin?
Kaç gündür Roblox'a da girmiyor. Bir yere mi gitti, ne oldu artık, neyse, bana ne. Şaka şaka, ben niye bana ne diyorum. Ondan sonra benim şu hesabımı da göstereyim. Benim bu hesabıma artık arkadaşlar isteği göndermeyin. Bakın bu hesabı. Artık benim bu hesabıma arkadaşlar isteği göndermeyin arkadaşlar. Boşuna gönderirsiniz. Çünkü artık bu hesaba girmeyeceğim.
Yarın sabah erkenden geliyorum.
Bu hesabım çalınınca gireceğim. Bu benim yedek hesabım. Bu hesabım çalınınca gireceğim.
Böyle bir yani. Bunun desteğine ihtiyacım var.
Neyse. Kapatalım. Sıradaki G büyük geldi.
Bu ne demek şimdi? Ya ben böyle bir durumda seninle tavır mı alacağım? Sen bana hiç mi tavır?
Geldi Baskan. G büyük ve B de büyük.
Büyük yürümek böyle
Sıradaki bu gördüğünüz gibi bu. <laughs>
Rahatsız
Neyse. Yani burada size ben kendi bildiğim YouTube'ları göstereceğim.
Sen daha Ben zaten ben o yüzden.
Sıradaki G büyük
Bana bak, eğer bana dediysen ben sana laf anlatmak zorunda değilim.
Gitarist Is TV 10 yazın. G büyük T büyük. Buradan da şey yapabilirsiniz.
Bak.
Başka YTBR alt tire E büyük Han Kral.
Neyse, konuşsun olamaz.
Bu da Han kanalı arkadaşlar. Bilmeyenler için. Sıradaki B büyük Buse Duyguk. K büyük. Sıradaki bu arkadaşlar Buse Duyguk kendisi.
Pizza ısırması.
Aa, Buse Duyguk'ta Kürşat adınız YT arkadaş mıymış? Neyse. Sıradaki Kursatiniz YT.
Sen
Bu da burada hemen yazın çıkar. Bu da Pa 4 Mi
Nasıl olduğunu hala anlamıyorum.
1. Evet, o da böyle arkadaşlar.
Ki ben bugün buradan kurtulmalı.
Teo Samet.
Ya Bora'nın yüzünü falan diyorum.
Teo Samet de var.
Ama
Teo Samet yazın. Teo Samet. Sıradaki arkadaşlar.
peki ne yapacaksın Gönül?
Bakalım arkadaşlarından.
Kaçacağım tabii ki.
Neyse sıradaki ne var abi? Dur bakayım.
Gideceğim. Niye öyle bakıyorsunuz ki? Yani mantıklısı bu değil mi?
YouTuber
Ne kadar bunaldığımı, Yusuf'u ne kadar özlediğimi görebiliyorum.
YouTuber pratik
Ama maalesef şu an ondan kurtulmak zor. İyi ama mahkeme böyle sonuçlandıktan sonra ben neden hala bu evde kalayım?
oyun 1 yazın. YouTuber pratik oyun 1 yazın.
Yusuf'un sağlam fazla karışma altında kalacaksın.
Ve burada da pratik oyunumuz var. Sıra
Ama biliyorsun.
Kupran
Yusuf şu an burada yaşıyor. Eğer sen Yusuf'un yanına gidersen ne olacak? O dönüp Bora'yla yine buraya gelecekler.
Bof. 3 tane A.
Başını belaya sokmasından
Ne yazayım? Kupran.
İyi ama yani ben burada kalmayacağım.
Yani Küvran.
İzin vermek
Var.
Daha bilmediğimiz şeyler var.
Başka hangi kanal?
Eğer sen sakinliğini birazdan da
Başka ne var? Benim bildiğim bu kadarı biliyorsam da başka bilmiyorum. Bir tane de ben varım. O da YTVR alt tren
Tabii istersen sana dur diyemem.
Gamin 8
Ama sakinliğini korumazsan Gönül, kendine de Yusuf'a da zarar vermek ister misin?
Gamer. Gençler şu sonuna da YT koyacaktım ama YT'yi de koymayacağım. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye.